Evet. Evet, Rize Kalesi'ndeyiz. Rize Kalesi'nde bakın burada bir dönem, ben bilmiyordum, burada da belirtilmemiş, bir dönem belki de birkaç dönem belediye başkanlığı yapmış birisi. Bakın burada ne yazıyor? Kaleler fethedilmez, kale senin yerindir. Temaşa et Rize'yi, o senin eserindir. 1911'de doğmuş, 1983'te vefat etmiş. Ekrem Orhon adına yapılmış bir mezar yeri ve kalenin de belki de en güzel mekanı. Ama tabii çok ilginçtir. Şimdi Muhammed Hocam burada dedi ki denizi kara, pardon hocam, karayı da para yapan adam demişti.
Kar, evet, denizi kara, karayı para yapan.
Tabii kendisinden dinleyeceğiz. Hemen şöyle Rize'ye doğru bir bakış atıyoruz. Evet hocam.
Şu şeyi de söyleyebilirsiniz.
Bakın o Kuzey Çifte Şerefeli Camii'den itibaren denizmişti burası. Yani Rize belki oradan başlıyormuştu. Evet hocam, şimdi sizi dinliyoruz.
Bu Ekrem Orhon Rize'nin eski belediye başkanlarından zamanında işte az önce sizin de buyurduğunuz gibi yani Rize'nin gelişimini sağlama düşüncesiyle yani dar, yani kara alanı çok dar.
Tabii çok az da kara alanı var.
Hemen hemen dağlar başlıyor.
Dağlık, dağlık bölge.
Önü deniz, arkası dağlar. Dağları yani delmek o, o zor ama şimdi ama nedir?
Tabii o dönem için zor.
O da şey düşünmüş, denizi doldurmayı düşünmüş daha o zamandan.
Güzel.
70'li yıllarda yani 70'li yıllarda.
Evet.
O da işte böyle denizin kenarına çıkarırmış vatandaşları. İşte sana şurayı sattım, böyle denizi gösterirmiş. İleriye de ufku gösterir. Şurası senin, işte 500 metrekare şurası senin diye böyle böyle bayağı bir yere böyle satmış. Belediye gelir elde etmiş.
Güzel.
Sonra da oraları doldurmuş. Şu anda Rize'nin neredeyse belki de üçte ikisinden fazlası doldurduğu yerlerden oluşuyor.
Onun döneminde doldurulan kısımlar, evet önemli.
Kesinlikle evet.
Bakın bu bilgi gerçekten önemli. Yani denizi kara, karayı para yapan birisi. Ekrem Orhon. Evet.
Her sene gelinir buraya müftü, vaiz, yani ölüm yıl dönümünde gelinir, dualarla anılır. Her kesimden böyle böyle kıymeti bilinen bir
Olumlu, kıymetli birisi oldu anlaşılıyor. Tabii şurada da şöyle bir şiir vardı hocam. Onu da ben söyleyeyim bakın. Her karış toprağında Ekrem diye adın var. Yaptığın hizmetlerle Rizeli'ye şanın var. Rize'yi makber yapsak yine sana gelir dar. Kabrin kalbimizdedir, toprakta cesedin var. Elveda büyük insan, elveda büyük mimar. Allah'tan dileğimiz eş olsun sana iman. Güzel.
Amerika'daki şeyde, Amerika'da bir yarışmada da sorulmuş. Denizi kara, karayı para yapan adam kimdir diye.
Evet. Evet, Amerika'daki yarışmada. İlginç, gerçekten ilginç bakın.
Evet.
Güzel. Teşekkür ediyoruz hocam.
Biz